Herkese merhaba. Bugün sizlere dizi ya da film kesiti yaparak para kazanmak nasıl olur onu anlatacağım. Başlık sizi şaşırtabilir ama gerçek. Peki dizi film kesiti yaparak nasıl para kazanabiliriz? Birinci olarak güncel olmasını mı, eski ama popüler olmasını mı, yoksa konu fark etmez diyerek konseptinizi oluşturmakla başlayabilirsiniz. İkinci olarak konseptinizi belirledikten sonra dizi mi, film mi, yoksa her ikisi de mi olacak bunu belirlemeniz lazım. Üçüncü olarak ikinci maddedeki durumu seçtikten sonra bazı telif sıkıntılarına hazır olmanız lazım. Çünkü diziler, filmler ve buradaki müziklerin hakları sahiplidir. Ayrıyeten edit ya da kesit olarak yapacağınız videolarda kullanılan müzikler telifli olabilir. Çünkü telifsiz müzikler genellikle popüler değil ama editinize ya da kesitinize uyarsa yine izlenmeleriniz artabilir. Dördüncü olarak telifleri halletmenin de bir yolu olarak video kesitlerini, kullanılan müzikleri 10 saniye üstüne çıkarmamaya çalışınız. Baktınız yine telifli diyor, ya kesiti ya da müziği değiştiriniz, sorun kesin çözülür. Beşinci olarak Shorts kanalı olarak da para kazanabilirsiniz. Peki nasıl olacak? Editlerinizi ya da kesitlerinizi 1 dakikanın altında paylaşarak Shorts olarak paylaşabilirsiniz. Shorts videolar son güncellemeden sonra para kazanmaya etkilidir. Shorts videolar kanalınızın abone sayısını ve izlenme sayısını önemli ölçüde etkiler. Bu sebeple para kazanmanız daha hızlı açılır. YouTube para kazanma şartı da şudur. İlk olarak abone sayınız 1000 ve üstü olmalı. İkinci olarak da ya normal videolarınızın izlenme süresi toplam 4000 saati üzeri ya da Shorts videolarınız toplam 10 milyon izlenmeye ulaşmalıdır. Shorts videoları Instagram Reels videoları ya da TikTok videoları gibi düşünebiliriz. Bu sebeple YouTube keşfetine düştüğünüz zaman abone sayınız ve izlenme sayınız güzel ve hızlı şekilde yükselir. Peki YouTube Shorts keşfetine nasıl düşebiliriz? İlk olarak trendler yerindeki dizi ya da filmlerden kesitler ya da editler yapıp uygun başlık ve uygun bir müzik ile paylaşabilirsiniz. Böylelikle o dizi ya da filmleri aratan kişiler elbet sizin videonuzu da görür ve izler. Ufak bir ipucu olarak da şunları söylemek istiyorum. Arada popüler film ya da dizi kesitlerini popüler şarkı ile telifine dikkat etmeden paylaşırsanız para kazanmanız açılmadan önce size güzel bir kitle kazandırır. Tabi abartmadan yapmak lazım. Çünkü ileride para kazanma açıldığı zaman kanalınız kötü etkilenebilir. 10 videonuz olduğunu varsayalım. Bir ya da iki tanesinin telifli olmasının başlarda bir sakıncası yoktur. Son olarak da para kazanmanızı hızlandırmak ya da para kazanmanızı açtırmak için hızlanmak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken iki şey daha vardır.
Birincisi açıklama kısmı. Açıklama kısmınız başlığınız ile alakalı olmalı ki öne çıkma hızınız önemli olarak etkilensin. İkincisi ise etiketler kısmı. Eğer etiketleriniz video başlığı ve açıklamanız ile uyumlu olursa etkileşim ve izlenme oranınız da bir o kadar artar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, varsa fikriniz ya da görüşünüzü yorumlarda belirtmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.